Şimdi seramik katkılı hızlı ve pratik cila SMX'in bunu deneyeceğiz de.
SMX'in motor temizliğini beğendik ama bu biraz sıkıntılı geldi.
İnternetten aldık. Tortulu, içinde tortular var.
Tortulu geldi. Şeyden buna bakacağız şimdi.
Tabancası gelmişti. Onu bir takalım bakalım.
Kapağını açıyoruz. Ya Allah. Aha.
Sıkıp sileceğiz yani. Olay bu.
Ben kapakları düşürmeyi seviyorum. Böyle yapacağız.
De. Bence o birazdan tıkanır.
Şimdi aracımızın bir arka bagajda denemeye karar verdik. Şöyle bir yatay bir düz şeyini çeksene, güneşten yansımasını. Nasıl yansımada?
Evet. Yani buradan ben pek göremiyorum da çektim. Sen şimdi
Yani şöyle bir bak, şöyle şuradan ya gezdir. Veya diğer taraftan mı gezdirirsin?
tamam, ekranda görünüyordur.
Nasıl olur? Yani şimdi yarım şeyde deneyeceğiz.
Tamam sen bir de bak.
Şuradan deneyeceğiz mesela.
Ha, yarısına sık bakalım.
Şurayı.
Bunu sıkıp bezle siliyor muyuz?
Evet, öyle bir şey demiyor. Yani şuradan ne diyor ki? Aracın yüzeyine parlak ve su koyabilen yağlı oluşan yağlama yöntemidir. Yıkanmış aracın üstüne tatbik edilir. Tüm araçlar üzerine boyalı bir metal yüzeyde güvenle kullanılabilir.
Yazmıyor.
Olabilir. Yağmur, çamur, kuş pisliği, güneş ışınlarından korur. Bir şey yok.
Yani sıkıp bezle sileceğiz herhalde de.
Bana da öyle geliyor.
Sıkabilirsen tabii.
Açık mı değil?
Bence açık.
Off değil. Off.
Ha, ofta mıymış?
Sprey. Evet, sprey.
Heh.
Bilmiyorum, çok mu sıkıyorsun?
Nasıl sıkılacağıyla ilgili bir bilgi yok.
Böyle şöyle bir deneyelim.
Tamam, yarısına, bagajın yarısına sıktık. Şimdi bezle sileceğiz. Şey verecek yani. Üstüne neydi? Su tutmaz bir kaplama oluşturacak.
Seramik.
Şey gibi ya. Bu banyo aynalarını falan da satıyorlar ya böyle buharlaşmasın falan diye.
Cama da deneriz şimdi.
Heh. Yani şimdi normal suyla silsen yine böyle olurdu. Bir su döküp de deneseydik. Su var mı? Yok. Gel bir de şu cama sür. O kuruya dursun. Su döker iki yere karşılaştırırız. Normal camımızı siler gibi ıslattık ve siliyoruz.
Biraz yağsak gibi bir şey var.
Ya kullanımı kolay. Yani arabayı yıkadıktan sonra uygulanabilir. Ne zamana kadar duracak?
Bir şey yazmıyor, hiçbir şey yok.
Bir sonraki yıkamaya kadar herhalde. Ya bayağı bir uzun süre kullanılabilecek bir şeye benziyor.
Bilemiyorum.
Koca bidon yani. Sık sık sil. Şimdi şu camla şu küçük cam arasındaki suyu dökülerek bir de karşılaştıralım. Attık da az az dök. Su ha, kay. Ama ufak ufak damlacıklar kalıyor. Şurayı yapmamıştık, oraya bak. Orada aynı.
Orada değişen bir şey yok bence. <laughs>
Silmesine bir bakayım, fark ediyor mu? Silerken bez kayıyor. Ha, biraz daha şey kaygan olmuş. Bak şunu silerken tutunduğunu hissediyorsun.
Ne yapıyorsun hocam? İyi ya. Çok dolaştırayım diye çıkardım.
Evet, şimdi bagajın şuradan şurasına sürdük, bu tarafa sürmedik.
Ama şöyle baktığım zaman işte hiç fark yok.
Ya senin araba zaten yeni olduğu için cilası falan yeni.
Yani cila olarak
Büyük ihtimal çok bir fark olmaz. Burada su kaldı böyle. Burada hemen akıyor bak. Yani şöyle bakınca suyun akış hızında pek bir fark yok.
yok.
Yani bu taraf biraz daha hızlı toparlanıyor sanki.
Hı hı.
Ama çok fazla bir etkisi olmadı.
Evet.
Ya tortusu birikmiş ya, esas işe yarayan yeri, cila yapacak yeri işe yaramıyor. Sadece suyu sıkıyorsun. Ya da çok etkili bir ürün değil.
Ben
Yani motor temizlemesi çok güzeldi SMX'in ama bu cilası hoşumuza gitmedi. Çok beğenmedik. Pek de tavsiye etmiyoruz. Herkese iyi günler.